Ben kitaplara sığmayan hece, ülküm kulaklarda çınlar gündüz ve gece. Ruhum üç kıta yedi deniz, bedenim hücrelerde çığlık çığlık sessiz. Akıbeti meçhul yarınlar, düşünceler idam sehpasında gün sayar. Haykırışlara sükût eder protokol meraklısı heykeller, gözler hudutta doğacak bir güneş bekler. Derken yedi kandilli Süreyya'nın ışıkları gözlerinde parlayan sen, bir gönül otağı ki ayakta kalanı görmedim ben. Buram buram Tanrı Dağı kokuyor nefesin, kızıl tuğyu tutar öpülesi ellerin. Sözlerin Dede Korkut, duruşun Metehan, Malazgirt'ten bu yana görülmedi, görülmedi böyle bir Alp Arslan.